Diğer soru.
Selamünaleyküm hocam. Benim 17 yaşında bir oğlum var. Geceleri çok korkarak uyanıyor. Bunun için ne yapabilirim onu sormuştum. Allah'a emanet olun.
Ya Allah aşkına 17 yaşındaki oğlunun korkusunu hocaya sorma sevgili kardeşim ya. Hangi devirde yaşıyoruz Allah aşkına? Çok önemli bir hastalık var demektir. 17 yaşındaki çocuk korkarak uyanıyorsa hiç durma, bugün hemen doktora git. Hemen git. Bunun hacıyla hocayla alakası yok yahu. Benim de öyle bir şeyim olsa ben hemen doktora götürürüm. Bunu niye hocaya soruyorsun? Bunu hocaya sorma ihtiyacı yanlış bir din algısından kaynaklanıyor. Yani doktor bunu bilemez, hoca bir muska yazar, okur, üfler, bu korku geçer. Hayır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Haris bin Kelede isimli doktoru vardı. Doktor, doktor, tabip. İran'da tahsil görmüş, Taif'e yerleşmiş, bildiğimiz tıp doktoru, tıp tahsili görmüş, ameliyat yapan bir doktordu bu. Kalbinden rahatsızlık duyan Sa'd bin Ebi Vakkas için veda haccında o adamı çağırtıyor. Müşrik bu adam. Müslüman da değil. Müslüman olduğu hiç bilinmiyor. Bak Haris bin Kelede diyoruz, radıyallahu anh demiyoruz. Müslüman değil. Oğulları da Hazreti Ebubekir döneminde irtidat olaylarında çok zarar vermişler Müslümanlara. Ama bu adam ehli, işin ehli diye Resulullah Efendimiz bunu Medine'nin doktoru yapıyor. Medine'nin doktoru Haris bin Kelede. Hastaları ona gönderiyor. Hazreti Ömer hançerleniyor hilafeti sırasında. O zamana kadar Medine'de doktor bu adam. Haris bin Kelede'ye diyorlar ki Ömer hançerlendi. Geliyor Hazreti Ömer'in karnını dikiyor. Bağırsaklarını dikiyor. Ve yemek verin diyor. Yemek verdiğiniz yemek taşarsa, bağırsaklardan çıkarsa yaşamaz. Bağırsakları diktim, bağırsaklar dikildi. Tutarsa yaşama ümidi var. Ve Hazreti Ömer'in yedikleri bağırsaklardan çıkıyor. O şehit Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ey Ömer, vasiyetini hazırla çünkü ölüm yakındır diyor. Ve 15 gün yaşıyor Hazreti Ömer. Bu söz üzerine 15 gün o vasiyetlerini yapıyor. İşte şurayı kuruyor. Hazreti Ayşe'nin odasında peygamberin yanında bana yer ayırın diyor. Bu arada oluyor. Bu kim yapıyor bunu? Müslüman olmayan bir doktor Hazreti Ömer'in ameliyatını yapıyor. Biz bugün 21. yüzyılda bütün ihtisas alanlarıyla tıp gelişmiş.
17 yaşında korkan, yatağından fırlayan bir çocuğu doktora götürmüyoruz. Televizyonda Mustafa Hoca'ya soruyoruz. Kıyamet alameti. Bu ne biçim bir din algısı ki seni muskacıya götürüyor, hocaya götürüyor da doktora götürmüyor. Yanlış kardeş. Yanlış, yanlış, yanlış. Hocam götürdüm. Tedavisi ne oldu? Çok iyi oluyordu, şöyle oluyordu, böyle. Gene götür. Hocam bir de dua et. Dua ederiz. O ayrı bir konu. Allah şifa versin. Rabben nas, eshebil be's, işfihi, işfihi, işfihi. La şifa illa şifauk. Şifaen la yugadiru sakamen. Peygamberimiz de şifa için dua ediyor. Ey insanların Rabbi, Rabbena. Kederi, hastalığı gider, gamı kederi gider. Şifa ver ona, şifa ver ona. Şifa ver. Senin şifandan başka şifa yoktur Allah'ım. Öyle bir şifa ver ki hastalıktan gam keder kalmasın. Doktor da diyecek ki tamam ben vazifemi yaptım. Gerisi Allah'a kalmış. Şifa Allah'tandır kardeşim. Allah'tan da şifa dileyin diyecek. Doktor da Allah'ın şifasını hiçbir zaman unutmayacak. O da besmeleyle işini yapacak. Çünkü bu vücudu yaratan doktor değil ki. Doktor ölüme çare bulamaz. Vazifesini yapar. Ama gelişmiş tıp var bugün. Oralara gitmemiz lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.